Nerenin prensesiymiş senin? Çorapları delik, bacakları çürük kızının.
Namus meselesi başka mesele. Babası olarak temizlemek senin boynunun borcu.
Yalı Çapkını'nın 37. Bölüm 2. Sezon tanıtımda Ferit ölmeyecek. Seyran Tarık'la evlenmeyecek. Yalı Çapkını'nın 37. Bölümde tek oyuncu kadrodan ayrılacak. Bu Pelin karakteridir. Yalı Çapkını'nın 37. Bölümde Ferit Tarık'tan intikam almaya çalışacak. Fuat'ın ölümünün Tarık tarafından ayarlandığı ortaya çıkacak. Yalı Çapkını'nın 37. Bölümünden peki sizler neler bekliyorsunuz, yorumlarda yazabilirsiniz. Seyran Ferit'ten hamile olduğunu herkese söyleyecek. İşte benim yorumum bu kadar. Sizlerin yorumlarını da yorum kısmına bekliyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.